Sümbüllü Bahçe Konağı Bursa'nın bir değeri, Bursa'nın bir markası. Hisar içerisinde, sur üzerinde tarihi yapısıyla, mimari yapısıyla güzel bir görüntü olarak kendini buradan hissettiriyor. 12 yıl önce burası hizmete açıldı ve 12 yıldır hizmet verilen bu yer tabii ki hava şartlarından kullanmadan yıpranmaya yüz tuttu. Bizler de pandemiyi fırsat bilerek burasını yeniden bir elden geçirdik, tamir bakımını gerçekleştirdik ve yine bahçe düzenlemesiyle, bahçe bakımıyla çok güzel bir tesis olarak ortaya çıkıyor. Burası hizmete açarak yeniden Bursalıların hizmetine sunmuş olacağız. Hayırlı olsun diyoruz. Bursalıları Sümbüllü Bahçe Konağı'na bekliyoruz. Hizmet Osmangazi'den. Kumaş da iyi kumaşa benziyor. Bunlar da değişti. Bu yeşil, yastıklar yeşil mi olacak? Şadırvan da ufak bir keyiflik oldu. Geldi başkanım.